Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün 8 vs ben yapacağız arkadaşlar. Yani 8 kişi bot olacak ve ben tek başıma oynayacağım arkadaşlar. Ve botların zorlukları nasıl biliyor musunuz? Beyler zor yaptım. Çok zor yapamazdım. Çünkü bu telefonu biliyorsunuz. Canlı yayınlarda bu telefonu sövüyorum. Çok kötü bir telefon. Ama eski telefonum olsaydı çok zor yapardım kesinlikle. Ve vs başladı. 8 tane bot vs ben. Ya size kolay gelebilir ama bu telefonla ve ben olarak bu telefonla bayağı bir zorlanacağım ve beni botlar zorlayacak gibi geliyor. İnşallah zorlarlar. Video güzel olur inşallah. Like atarsanız ve abone olursanız çok güzel, böyle içeriklerin devamını istiyorsanız, böyle güzel böyle challenge'lar istiyorsanız söyleyin beyler. Ben hepsini çekerim böyle. Abi şununla şunu yap. Abi böyle jailbreak videoları çek diyecektim de Young beni aldı. Adamlar pro. Beyler eğer kötü oynarsam kusura bakmayın gerçekten. Gerçekten çok kötü oynuyorum ve gel abi beni görüyorlar bunlar botlar vallahi salak mı ya? Bu botsunuz oğlum siz. Ya nasıl ya? 2-2 abi zorluyorlar lan. Abi herkes buna söyleyecek. Diyecekler ki yorumlarda bir botu bile öldüremiyorsun. Yuh sana Farsız diyeceksiniz. Gerçekten bu telefonla siz oynayın görün beyler. Gerçekten bu telefon ölüm ölüm. Ama eski telefonum olsaydı cidden çok iyi oynardım. Bu telefon biraz sıkıntılı ve AUG'la oynuyorum. Niye AUG'la oynuyorsun? Biraz şeyle oynayın diyeceksiniz. Onunla da oynarız gençler. Şu an 4-2 maçımız. Ve bildiğiniz gibi ekran şu an sapsarı bildiğiniz. Aldılar. Ekran şu an sarı. Neden acaba? Çünkü full grafiklerle oynasam telefon iyice kafayı yer. O yüzden böyle oynuyorum ki kasmasın diye. Yani telefon çok kötü beyler, kusura bakmayın. Eski telefonum olsaydı botların zorluklarını çok zor yapardım. Ciddi söylüyorum bakın. Ve zamanla AUG'u değiştireceğim. Hadi aga. Aldım. Ya canlı yayında neden böyle oynayamıyorum ben de bilmiyorum abi. Canlı yayında siz beni konuşturuyorsunuz ya da ben kasmasından mı oynayamıyorum bilemiyorum gençler. Gerçekten canlı yayında böyle oynamıyorum ya. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Adamlar yok lan. Lan botlar. Kafayı mı yediniz? Her zaman beni bulurdunuz. Oo, bir kişi aldım. Igor beni aldı. Nereden sıkıyorlar bunlar ya? Değişik insanlar. Ya duvarın içinden mi sıkıyorlar? Her tarafa baktım, adam yok. Şuradan biri geliyordu. Aa vurma. İki tarafta, iki taraf, iki taraf. İki taraf darladılar beni. 8 tane botla uğraşıyorum. Keşke yükseltme olsaydı, böyle 15 tane olsaydı mükemmel olurdu. Sen nereye gidiyorsun akılsız? Hadi. Arkadaşlar böyle içeriklerin devamını tekrardan söylüyorum. İstiyorsanız böyle şunu şunu yap abi, şunu şöyle yap, böyle bizle oyna abi 8 vs 4 vs istiyorsanız yaparım. Lütfen bana ulaşmayı yorumlara yazın beyler ne istiyorsunuz ve videoya like atarsınız çok sevinirim bakın. Gerçekten video çekiyorum uzun aradan sonra bir like'ınızı alırım gençler ve kasmadan çekiyorum.
Şu an 6 canlı geçirmeye çalışıyorum ve 11'e 4. Keşke çok zorla mı oynasaydım? Bunlar basit ya. Çok zorla mı oynasaydım? Aldılar beni. Vay anasını. Şimdi bu elden sonra silahı değiştireceğim. Bu elden sonra silahı değiştireceğim. Lan nereye sıkıyorsun? Beyinsiz. Kim bu ya? Temu. Abi çok şanslısın Temu. Nereye sık? Hadi. Adamlar yok. Kral neredesin? Lan. Biri gitti. Biri daha gitti. Çok iyi oynuyorum lan. Keşke çok zorla oynarım. İsterseniz çok zorla da oynayabilirim. Adam yok lan. Adamı göremedim. Ha. Saksının arkasına girmiş. Seni var ya fare. Döndüm. Headshot. Aa, AUG'u değiştirecektim. Neyse. Öldüğümde değiştiririm. Bak bak geliyorum. 3, 2, 1. Taban. Kimse yok lan. Selamünaleyküm. Ya kardeşim ben mi geleceğim sizin ayağınıza ya? Siz bot değil misiniz? Beni haritadan görmüyor musunuz ayılar? Ha, adam insan değil ki haritadan görsün beni. Dur. Ne yapıyorsun kardeşim? Lan? Sen ciddi misin? Ya abi görüyorsunuz bakın hangi telefonla oynuyorum biliyor musunuz? Sıçtırtan bu telefon. Ağzına kırdım telefonu işte. Beyler keşke çok zorda mı oynasaydım? Çok basit oldu ya. Çok basit oldu harbi. Çık. Ya salak mısınız? İsterseniz beyler isteğe göre bir çok zorda da oynarım. Yani 8 kişiyle oynuyorum şu an. Bakalım en çok botlardan ölen kimmiş? Onun adını Necmettin koyacağım. Hadi bakalım. En çok ölen kişinin adını Necmettin koyacağım. Bakalım kimmiş. İstediklere bakmayacağım. En çok bot ölen. Dur abi. Dur abi, dur abi. Görüşürüz abi. 19'a 6 şu an hala. Bir 30 yaparsam benim için büyük başarı bu telefonla. Silah değiştir. AK. AK alacaktım. Tamam bu da gitti. Abi. Abi. <laughs> Biraz çok abarttık. Selamünaleyküm kardeşim. Evet, alırım senden. Şuraya bakalım. Keşke çok zorda oynasaydım. Ciddiyim bak. Basitler. Hiç de bu arada hiç itmana girmedim he. Bot zorluklarını hiç bilmiyorum. Gerçekten bakın. Hiç itmana bile girmedim ben. Bak bu Kritik Ops'u yükledim yükleyeli. Hiç itmana bile girmedim. Ciddi söylüyorum. Bu arada iki kişi aldım oradan. Ah Tony, ne yapıyorsun Tony? Snip de adam aldı ya. Helal olsun Tony'cim benim. Köpek ismi değil mi lan Tony? Neyse.
Evet gençler, abone olup like atanların ismi ekran... Ne diyorum oğlum ben ya? Canlı yayında zannettim kendimi. Allah bela. <laughs> Ya abi. Canlı yayında zannettim kendimi ya. Hadi kardeşim hadi. Belki videonun sonuna kadar çok zor da oynarım. Nasıl diye derken öldük. Belki videonun sonuna kadar belki çok zor da oynayabilirim gençler. Bir deneyeceğim. Neyse bir oynarım. Lan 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 neredesin? Buradaymış. Bu gitti. Başka? Sen ne bıçakla geliyorsun lan? Peteri. İsmi de beni gülüyor ya. Birisi Tony diyor, birisi Peteri. Oğlum sen küçük Peter misin lan? O ne lan? Sünnet oldu mu kardeşim sen? Olmamışsın. Defol git. Pislik. Kardeş al sana sinip lan. Sinip kralı geldi lan. Hadi. Ve SVD. SVD'yi kötü kullanıyorum bu arada. Lan vuramadım. Ya. Ciddi misin? Biri gitti. Lan ben bu videoda kaç tane HS attım var ya ya. Eğer bileni bak. Eğer bu videoda kaç tane HS attığımı bileni gençler. Sonraki videomda adını göstereceğim. Sonraki videomda bak HS. Sonraki videomda ekranda adını yazdıracağım. Adını. Yani videomu ekrana onu koyacağım. Eğer kaç HS attığımı. En çok da like alanı bu arada. Yani en çok like alan. Koş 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 koş, adam yok mu lan? Bir dakika kaldı hadi. 30'da tamamlamak istiyorum. Sana bakayım kardeşim. Tony? Tony sana dalga geçmiştim. Adama bak ya, taş fırın. Adam çıkmış vallahi. Tony ne yapıyorsun? Siniple aldı beni Tony. Gördüm seni Pamuk Prenses. Çık oradan. Çıksana kardeşim. Mal mı ya? Gerizekalı mısın sen? Ya üf, kaçmayayım ya. Bak NS geliyor. Ya bu bot mal mı? Buradayım kardeşim. Bu gerizekalı bot nereye gidiyor acaba? Kardeşim. Seni götünü bıçak... Götünden bıçaklarım seni. Sana da NS geliyor. Bak bunlar mal ya. Kardeş ben buradayım. Gerizekalı NS geliyor. Tamam abi, tamam abi vurma. Tony. Tony başlatma Tony'ni. Beni Tony alıyor hep. Tony hayır Tony. Tony. Tony tamam, Tony aldım seni Tony. Rahatladım. Ve 30 yapmışım. 30'a 15 bitmiş. En çok kim ölmüş botlarda? İsmini Necmettin koyuyordum arkadaşlar. En çok kişi. Kim ölmüş? Necmettin. Tam 30 kilo aldım ben. Tamam. 30 kilo almışım. Adını Necmettin koyuyordum arkadaşlar. En çok bot ölen. Ve ona da Necmettin desin. Temu. Temu artık Necmettin oldu. Oha, Eoto hiç ölmemiş lan.
Ölmemiş. Temu. Necmettin oldum be kardeşim. Hadi beyler bir kısa bir biraz çok zor botlarla oynayalım biraz. Çok zor. Onun bir keyfine bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Gençler çok zora girdik ve çok zor oynayacağız şimdi. Hadi bakalım. Lan sinip aldım. Sinip alır mıyım? Arkadaşlar çok zor, bakalım zorlayacak mı beni? Çok zordayım şu an beyler. Bakalım zorlayacaklar mı? Cidden çok zordayım ha. Videonun sonunda gösteririm. Abi sen ne yaptın? Adamlar prof çıktı. Tony. Team'miş pardon. Tony zannettim. Kardeş. Abi yenersem bu telefonla gerçekten kendimi kral ilan ederim. Bu telefonla çok zor yeniyorsam. Bunlar yerine durmuyor. Azgın. <laughs> Neyse. Koş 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 koş. Neredeyiz lan? Tam bu gitti. Tam bu da gitti. Ne oluyor lan, hayırdır? İlari Curi. Ne yapıyorsunuz oğlum siz, hayırdır? Hayır. Lan ya şeye bakıyordum kaç şey olmuş. Kontrol ediyorum kayıtta mı diye. Selamun aleyküm kardeşim. Ya abi her yer her taraftan geliyorlar. Ben bu maçı almam lazım. 44 saniye. Oha, iki tanesi beni 6-5 hala yeniyorum. Hala yeniyorum. Böyle gider. Böyle gidersen mükemmel. Böyle gidersen mükemmel. Yürü yürü koş koş koş. Böyle gidersem çok iyi. 7-5. Seni de alırım. Abi tamam. Abi tamam. Onu vuramadıysam ben ne yaptım? Abi 7-7 mi? Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Ya nasıl 7-7? Ya nasıl 7-7 berabere kalırım ben bu botlarla? Ya alırdım ya. Çok zaman kaybettim abi. Koridorlardan gittim mi? Gidecektim, botların içine dalacaktım. Of. 7-7 bitti arkadaşlar, neymiş? Beyler lütfen like atmayı unutmayın. Abone olsanız da çok sevinirim. Like'lara gömçürün beyler. Böyle devamını istiyorsanız, içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen like'lara abanın. Abone değilseniz de aşağıdan abone olsunuz. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye.